Arkadaşlar selam. Yeni bir video ile buradayım. Bu videoda karışık alışverişlerimi göstereceğim size. Bazıları Gratis'ten, bazıları Watsons'tan. Bir de internet alışverişim oldu, kozmetik. Bu arada e, saçlarımı üç gün önce falan saçlarımı kestirdim. Sonra da boyadım. Boyasını kendim yapıyorum. Kesim için mecbur kuaföre gittim. Normalde kuaförlerle hiç aram yoktur. Hiç sevmem kuaförleri. Yani en son bir buçuk sene önce saçlarımı kestirmiştim. Bir buçuk senedir kuaför alt katımızda olmasına rağmen bir türlü kalkıp da kuaföre gitmedim yani. Böyle de bir insanım. Sevmiyorum kuaför işlerini. Boyamı da kendim yapıyorum. Aslında şu an saçını topladım. Bilmiyorum arkadan görünecek mi? Saçlarım şu ön kısım hizasında genel olarak. Omuz hizamda biraz katlı bir kesim yaptırdım. Ama açıkken bilmiyorum, açıkken hoşuma gitmiyor ya da ben şekil veremiyorum. Ee, o yüzden böyle bir kısmını topluyorum. Önden bir kısmını bıraktım. Böyle kullanıyorum. Böyle daha rahat hissediyorum kendimi. <clears throat> Kulağım tıkanıp açılmaya başladı. Konuşurken garip hissettim şu an. Boyasını kendim yaptım. Koleston'un Kor Ateş Kızılı boyasıyla boyuyorum. Bu üçüncü boyayışım. Köpük boya bu arada. Aynı rengin normal boyası da var. Ben köpük olanıyla boyuyorum. Gördüğünüz gibi bayağı rengini veriyor. Çok memnunum. Koleston Kor Ateşi Kızılı. Merak edenler için söylemek istedim. Önce online eczanemizde nokta pardon siteleri karıştırdım. Online eczanem nokta com sitesinden yaptığım alışverişi göstereceğim. Bunu geçen hafta yapmıştım sanırım. Üç parça şey aldım. Gerçi daha doğrusu iki parça şey aldım. Bugün yine bende bir böyle şeylik var. Ee, bir hafta önce yaptım galiba en son kamera karşısına geçip video. Böyle oluyorum hep. Önce şu Biodermalardan aldım. Bunları artık bilmeyen yok. Herkes övdü de övdü. Herkes işte çok olumlu yorumlar duydum herkesten, bloglarda, videolarda. Ben de merak ediyordum bu nasıl bir şeymiş Bioderma, neyin nesiymiş dedim yani bu kadar övülen bir şey. Hani yerli yabancı hiçbir blogda olumsuz bir şey duymadım bunlar hakkında. Ve ben de alayım dedim işte bu e, bir alanın bedava olanlardan bu zaten. altmış lira falandı ikisi.
Ama arkadaşlar yani bilmiyorum, ben biraz hayal kırıklığına uğradım. Çok şaşıracaklar olabilir yani. Çünkü ben bunu göz makyajımı temizlemek için e, almıştım. Bu amaçla almıştım. Yani tonik olarak almadım. Benim kendi e, toniğim var zaten. Ben matlaştırıcı tonik kullanıyorum yağlı cildim olduğu için. Ama bunu sanırım genelde arkadaşlar tonik olarak kullanıyormuş. Tonik temizleyici olarak çok memnunlarmış. E, halbuki ben hani göz makyajımı temizleme amaçlı almıştım. Benim göz çevremde yağ bezeleri var. E, onlar böyle ara sıra büyüyor makyaj, çok makyaj yaptığım günlerde. Hani o yağ bezelerine zararı olmayan bir şey olsun istedim. Bu da böyle su gibi çok hafif olduğu için bununla böyle göz makyajımı temizleyebilirim diye düşündüm. Ama bir kere denedim. O denediğim gün de şu pastelin renkli rimellerini sürmüştüm. Hatta bu konudan Twitter'da bahsettim. Belki takip eden arkadaşlar bilir. Pastelin bu renkli rimellerini biliyorsunuz. Zamk gibi yapışıyor, çıkmıyor. Temizlemesi işkence. Ben de hangi kafayla yap denediysem bununla denemek istedim. Pastelin renkli rimeli çıkacak mı diye. Ya onu sürdüğüm gün denedim bunu göz makyajım için. Ve sonuçtan hiç memnun kalmadım. Yani bilmiyorum, üzüldüm yani böyle olmasına. Sonuçta çok çok ucuz bir şey de değil yani. Yani rimeli hiç çıkarmadı arkadaşlar. Resmen hani su gibi ya. Resmen su etkisi yaptı. Rimelin üstünde beklettim. Hani bekletince daha çabuk çıkıyor dediler arkadaşlar. Rimelin üstünde beklettim, işte pamuğa döktüm. Bir üç dakika falan beklettim. O şekilde denedim. Hiçbir şekilde rimeli çıkarmadı. Ben de tabii bu rimeli çıkarmayınca tekrar benim Nivea göz temizleyicime geri döndüm. Tekrar onunla sildim mecbur. Gerçi o bile zor çıkarıyor pastel rimeli ama e, normal rimellerde de pek etkili olduğunu sanmıyorum bu göz makyajı açısından Bioderma'nın. Bilmiyorum, böyle bir hataya düşmüşüm yani. Neyse artık yapacak bir şey yok. Daha sonra yine online eczanemden bu John Freida'nın e, <clears throat> kulağım tıkanıyor. Konuşurken rahatsız oluyorum. John Freida'nın bu hacim kazandıran şampuanını aldım. Ben bundan kullanıyorum. Yani memnunum. Kötü bir şampuan değil. Öyle süper ötesi de değil ama memnunum. Neden bilmiyorum. Şu an ikinciyi kullanıyorum. Bu da üçüncü. Üçüncüyü aldım. Yani bunları online eczanem nokta com'dan almıştım.
Daha sonra böyle birkaç birkaç küçük parçalar var aslında. Ben çok konuştum galiba. Yine video uzayacak. Ee, daha sonra Watsons'tan aldıklarıma gelelim. Bir dakika. Watsons'tan önce şu paket mendil aldım. Bunları ben daha önce görüyordum. Böyle paketlerin üstünde çikolata ve marshmallow dizaynları var. Benim evde nasılsa hani paket mendil stoğum olduğu için almıyordum, gerek yok diye. Ama şu an yarıya falan indi herhalde paketim benim. O yüzden bunu böyle almak istedim. Çikolata olan paketler çok şirin görünüyordu gözüme. Ben de böyle e, mendil ve kolonyalı mendil şeyi var, hastalığı, manyaklığı var. Sürekli çantama atarım böyle azaldıkça bittikçe, onlarsız yapamıyorum. Daha sonra bu çoğu arkadaşın e, alıp memnun kaldığı Colgate'in optik beyaz diş macunu. Şu anki elimdeki diş macunu bitince buna geçeceğim. Ben zaten normalde de Colgate diş macunlarını seviyorum. Hep bunları kullanıyorum. Yani bunları dediğim Colgate'in diş macunlarını kullanıyorum. Gayet memnunum. Bunu da deneyeceğim. İnşallah güzeldir. Yalnız şöyle bir salaklık yapmışım. Ben bunu Watsons'ta indirimde diye on iki buçuk liraya aldım. Resmen yüzde yirmi indirim on iki buçuk lira yazmışlar. Ya haberiniz olsun. Eğer alacaksınız Watsons'ta almayın arkadaşlar sakın. Daha sonra bir Migros'a girdim Watsons'tan sonra. Watsons'ta on iki buçuk lira olan şey Migros'ta on nokta doksan'dı arkadaşlar. Yani iki liraya yakın bir kazıklanma yaşadım. Hani iki liradan ne olacak falan diyebilirsiniz. Ama olsun, yine de iki lira bile ucuz olsa da on iki buçuk liraya indirimli diye almam yani biraz kötü oldu. O yüzden sinir oldum sonra Migros'ta daha ucuza görünce. Daha sonra bu N Y C ojelerden aldım. Ben e, şu renk. Ben bunun diğer serisinden e, hatırlarsınız Bowery Black adlı ojeyi almıştım. Çok sevmiştim rengini. Bir de bu seriden almak istedim. Bu arada arkadaşlar e, bilmeyenler vardır belki diye söyleyeyim onu da. Bu ojeler hatırlarsınız ilk geldiğinde şu seri dört doksan dokuzdu sanırım fiyatı. Öbür seride üç doksan dokuzdu. Yalnız bu geçen gün bunu alırken gördüğümde hepsinin fiyatı da üç nokta kırk dokuz liraya düşmüş. Yani hepsinde toptan bir e, fiyat düşürme yapmışlar. İndirim falan değil ama yani fiyatını düşürmüşler. Artık herhalde bu bütün N Y C ojeler üç buçuk liradan satılacak. Bu hangi renk? Yani yazısı çok küçük, okunmayacak büyük ihtimal. Bu iki yüz kırk numara Velvet Rope adlı Oje. Bunu sürdüm ben geçen gün. İki katta gayet güzel oldu ama sonra üçüncü katı da sürdüm. Ee, güzel, beğendim. Ben zaten bordo tonlarını seviyorum. Bayağı böyle koyu bir bordo, böyle hani biraz hafif kahveye çalan bordolar olur ya. Öyle bir bordo. İnşallah görünmüştür, bilmiyorum. Ve sonunda şu merak ettiğim Rimmel'ın e, Apocalypse e, rujunu aldım. Ruj mu, lip gloss mu, ne diyorsunuz bana bilmiyorum artık. Herkes başka bir şey diyor. Biraz değişik bir yapıdaymış yani. Ben bu indirimde bundan ben alamamıştım. sekiz Mart indiriminde tükenmişti bu renk. Bu zaten şey, bu en açık rengi altı yüz numara Nude Eclipse. Tabii ben nude renk manyağı olduğum için biliyorsunuz. Bunda gözüm kalmıştı. Dizaynı falan çok hoşuma gitti zaten. Şu kapağı falan çok hoş böyle do-, e, değerli taş gibi yapmışlar. Kesme taşlar olur ya. Ambalajı çok güzel. Bunu sürüp hiç dışarı çıkmadım. Daha zaten yeni aldım ama, e, ilk aldığım gün eve geldim, denedim. Lip balm üstüne sürdüm. Yani bilmiyorum, yapısı fena değil, yumuşak gibi ama böyle bir kokusu var. Hiç kokusuz olmasaydı daha iyi olurdu ya da güzel tatlı bir kokusu olsaydı ama böyle, e, acı gibi, böyle kötü bir, Allah bulaştırdım. Bulaştırdım. Kötü bir kokusu var böyle, sevmedim böyle, iğrenç, ya iğrenç dedim de işte an, yani alanlar anlamıştır kokusunu, ne demek istediğimi. Ama fırçası çok değişik. Şöyle bir fırçası var. Fırçanın şurasında bir boşluk var sanırım içe doğru. Ve dudağı sürerken böyle çok rahat, yumuşak sürülüyor. Ben bunu işte o ilk aldığım gün denedim, eve geldim. Ama bilmiyorum böyle, yani hani dudağımın rengini kapattı ama garip durdu böyle. Görüntüsünü beğenmedim nedense. Ya böyle anlatamıyorum, böyle sulu boya gibi benzetme de yapamıyorum. Yani böyle normal ruj ve lip gloss, lip gloss gibi durmadı dudağımda. Bilmiyorum, hoş, çok bayılmadım yani. Almasam da olurmuş aslında. İşte merak kediyi öldürür arkadaşlar. Hepimiz aynı durumdayız kozmetik manyakları olarak. Daha sonra Gratis'ten üç parça şey aldım. Bunlar çok bayılarak aldığım çok güzel parçalar Essence'den.
Bunları şeyden aldım. Geçen cumartesi seneler sonra Agora'ya gittik annemlerle. Agora'daki gratis'e girdim. Ve oradan neler aldım? Essence'in yeni gelen ojelerinden iki tane aldım. Bir tane de bu süper ötesi renklerden oluşan Night Club far paletini aldım. Şimdi e, ben bunları Rossmann'da görmemiştim. Bu yeni gelen renk ojeleri Rossmann'da yoktu. Özellikle şu mor olanı ben çok merak ediyordum. Mor olanın adı Promberry yüz kırk sekiz numara. Nasıl göstereyim? Şöyle. Çok güzel bir mor gördüğünüz gibi. Ben de aslında bu mora benzer bir iki ton daha var ama işte mor olunca alıyorum biliyorsunuz. Bir de Essence'in yeni renklerinden olduğu için kaptım hemen. Çok güzel koyu parlak bir mor böyle yakın zamanda süreceğim. Diğer renk de yüz kırk yedi numara Miss Universe. Bu da böyle mavimsi, yeşilimsi ışıltılardan oluşan böyle yanar döner bir renk. Ben de bu rengi benzer bir tane Flormar Pretty var. Ee, bilen biliyordur. Bir de bu bana neyi andırdı? Flormar'ın Miracle serisinden şu meşhur otuz üç numaralı oje vardı hani. Bu bana onu andırdı. Ama Flormar'ınkinde mor yansımalar da vardı. Bunda yok. Bunda mavi ve yeşil yansımalar var. Flormar'ınki üç renk yanar dönerdi. Bu bana onu hatırlattı ve son olarak da daha önce bu yeni ürünler geleceği haberini internette okuduğumda bu farı da görmüştüm, paleti. Gözüm kalmıştı. Ve gratis'te bu paleti de görünce bir tane de kalmıştı. Direkt kaptım. Ojeler zaten iki buçuk falan biliyorsunuz. Paletin fiyatı da on lira. Bunun renklerine arkadaşlar zaten ben aşık oldum. Tam benlik renkler, böyle füme, gri ve mor tonları. Bu da sıfır üç numara Dance Till Dawn adlı palet. Çok yaklaştırmıyorum ama aslında ben bugün makyajımı bununla yaptım ama bilmiyorum ne kadar belli olacak. Bu paletin içinden üç tane renk kullandım. Bilmiyorum belli olacak mı? Bu kadar da yaklaşmadım daha önce.
Buradan üç renk kullanarak yaptım makyajımı. Görünmez belki ama şu mesela şu açık renkle kaş altımı aydınlattım ve göz pınarına sürdüm. Şu rengi göz kapağımın iç yarısına sürdüm. Şu rengi de dış yarıya sürdüm. Evet, bu rengi dış yarıya sürdüm. Gözümün altında da Essence'in Long Lasting kalemlerinden mor olan var. Yani böyle muhteşem bir palet arkadaşlar. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Umarım görünüyordur ya. Böyle bazen ışık yansıyor, çıkmıyor. Harika ötesi renkler var. Bayıldım, bayıldım. İşte bu içinde şöyle bir fırçası var. Kullanmayacağım bir fırça. Bu tarafı böyle. Bu tarafı da aplikatör şeklinde. Yalnız bir sorun var. Şu taraftaki dörtlü daha pigmentli buradakilere göre. Buradakiler dediğim şu iki renk var ya, bu iki renkte çok az pigment var. Az renk veriyor bunlar. Neden bilmiyorum. Şu açık renk gayet iyi ama şu yani size göre sağ oluyor sanırım. Bana göre sol. Bu sol dörtlü daha güzel renk veriyor. Özellikle şuradaki iki tane mora aşık oldum. Biraz koyular ama çok hoş değişik renkleri var. Yani elinizde görmeniz lazım bakıp. Bunu aldım. Ve son olarak arkadaşlar ben eBay'den böyle yine birkaç sipariş vermiştim bu aralar. Onlardan bir tanesi dün geldi. Zımba almıştım. Mor ve siyah zımbalar aldım böyle yüzlü paket halinde. Ya diyeceksiniz Türkiye'de de var zımba, niye yurt dışından getiriyorsun? Türkiye'de var ama gümüş renk var genelde. Ben böyle mor ve siyah olanlarından aldım. Bunlardan aslında renklilerden Türkiye'de satanlar var, bazı bloggerlar falan satabiliyor. Ama onlar da değerinden çok daha fazla fiyata satıyorlar. Mesela yirmi tanesi on lira diyor, otuz tanesi on beş lira diyor falan. Yani o da biraz bana saçma geliyor açıkçası. Küçücük zımba sonuçta yani. Değerli bir şey değil ki. Ben böyle yüzlük paket halinde iki, iki, iki buçuk dolara falan aldım ya. Hatta iki buçuk da değildi yani. En fazla iki dolar olabilir. Böyle yüzlük paketler halinde aldım. Bunlarla yine işte böyle düz tişörtlerimi, bluzlarımı falan süsleyeceğim. Şu şekilde. Nasıl göstereyim? İşte şöyle zımbalar.
Şöyle zımbalar. Boyutları çok büyük değil. Böyle arkadan dişli olanlardan kıvırıyorsunuz. Böyle bir mor paket aldım. yüz tane var iki pakette de. Bir de böyle siyah olan zımbayı aldım. Aynı satıcıdan bir de almışken şu tırnak çemberlerimden aldım. Bunlardan bende yoktu. Hani oje swatchlama işlerimde falan blogda kullanmak için fotoğraflayıp. Bu da böyle beşli pakette iki üç dolar falandı bu da yine beşli pakette. Bunlar da arkadaşlar benim karışık alışverişlerim. Ee, birkaç gün sonra bir tane daha paketim gelecek eBay'den. Ama o paketim pazartesi salı falan gelir. O paketim de elime ulaştıktan sonra onun da videosunu çekeceğim. Böyle e, ıvır zıvır böyle çok ucuz fiyata, çok uygun fiyata böyle bazı ıvır zıvırlar aldım. Onları göstereceğim paketim geldiğinde de. Bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. Ya da iki video bilmiyorum. Bu arada ojelerimi de göstereyim hemen. Merak edenler varsa Golden Rose'un şu Rich Color serisinden otuz üç numarası. Normalde ben aslında kahverengi ojeleri sevmem ama bu değişik bir kahverengi oje. Bilmiyorum anlaşılıyor mu? Böyle biraz yanar dönerli, içinde sanki böyle pembe mor yansımalar var gibi. He, bu arada şu şunlarla birlikte bir şey daha almıştım. Şu bileğimde gördüğünüz bileklik var ya. Bu bilekliğin boncuklarından aldım. Şunlar e, şu şekilde üçlü üçlü bunlar birleşik boncuk şeklindeydi pakette. Ben bunlardan İzmir'de görmediğim için ve normalde de İstanbul'da falan hani şöyle bir bilekliği on on beş liraya satıyorlarmış sanırım. Öyle okuyorum, duyuyorum hep. Hazır bunun da böyle boncuklarını uygun fiyata bulmuşken yirmi tane boncuk iki dolar falandı. Bunu da işte on iki, on iki on üç boncuktan falan şöyle bir bileklik çıkardım. Şöyle misinayı taktım. Böyle siyah spike e, bilekliğim oldu. Çok sevdim. Bunun ayrıca altın rengi, açık mavisi, gümüşü ve biraz böyle koyu gümüş, füme renk olanları da vardı bu boncukların. Bunları aldığım satıcının linkini de e, videonun altına yazacağım. Böyleydi arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.